Bu mutfak yangının altından milletimiz AK Partisi'ni, yani Erbakan hocama güvendikleri için Erdoğan'ı seçtiler.
Ne demek hocam bu?
Tabii Erbakan hocanın başarısını biliyor millet. Hmm. Onu desteklemenin vicdan azabını çekiyor. Ah, bu adamı neden desteklemedim?
Ha, kıymetini bilemedik, sahip çıkamadık.
Darbelere korktuk. Hmm. İşte fazilete destek, ondan sonra neydi?
Saadet.
Refah Partisi'ne destek ve Fazilete destek. Hı hı. Darbeler fazileti de kapattı. Hı hı. Ama aynı yoldan Tayyip Erdoğan kardeşimiz bu ülkenin idaresine geldi. E, dolayısıyla bir anda elhamdülillah ekonomiyi düzeltmeyle başladı işe. Yani iktidarları mutfak getirir, mutfak götürür. Kimse yoluna güvenmesin.
Zaten mutfaktan geldi.
Kimse havalanına güvenmesin. Yollar yenmiyor. Hmm. Hele İstanbul'da oturan adama sen bin defa şu yolları şöyle yaptık, böyle yaptık, köprülerle e, bu milleti öfkesini geçiremezsiniz. Hmm. İstanbul'da deprem deprem damgası yemiş, yıkılmaya mahkum raporu almış evler dört bin lira kira istiyor. Dün akşam izledik.
Evet.
Buna karşı mutlaka reis tüm mazlum coğrafyanın matem tutmasını istemiyorsa, ki AK Parti'nin yıkılışı mazlumların matemidir. İşte Tunus seçimlerinden ders alacağız. Sudan'daki durumlardan ders alacağız. Biz yıkılmaz, asla çökmeyiz yanlışlığını terk edeceğiz. Hı. Böyle sözlere asla yazılara iltifat vermeyeceğiz. Çünkü aç insanlara siz ne namaz ne din hiçbir şey anlatamazsınız. Dolayısıyla iktidarı yıllar önce hazırlanan iki tuzak bugüne getirdi. Bu tuzakları vatandaş da bilecek. Çünkü Sultan Abdülhamit'ten itibaren, hatta ondan önceden birçok padişahı dış güçler getirdi iktidara. Bunda Erbakan Hoca dahil, bunda Özal dahil, bunda Menderes dahil, bunda Erdoğan kardeşim dahil.
Şimdi çok sıra dışı bir şey söylüyorsunuz yine hocam.
Tabii, tabii, tabii.
İzaha muhtaç tabii.
Şey, tabii hemen söyle.
Dış güçler getirdi.
Tabii. Göz yumdu. Hmm. Neden? Sebep var. Şimdi biz onun içindeyiz. Hmm. bin dokuz yüz Sultan Abdülaziz bu iş ekonomik çevreyle geçinemedi. Çok hmm. kurnaz bir sultandı. Bunu kullanamayız dedi. Theodor Özler, İttihat Terakki çeteleri, İsrail işbirlikçileri ve Abdülaziz'le ittifak edemeyeceğini anlayınca onu şehit ettiler.
Hüseyin Avniler katlettiler.
Evet. Abdülhamid padişah olamıyordu. Murat geçmiş.
Beşinci Murat geldi, evet hocam.
Fakat Abdülhamid önce bu masonlarla anlaştı. Anlaşmaya mecburdu. Çok kurnaz bir liderdi. Anap, Anapalı Ahmet kardeşimizin Abdülhamit'le ilgili konferansını ilk bölümünü herkes dinlesin.
Abdülhamid'in sekiz yıllık icraatlarını okuduğunuz zaman sekiz yıl içinde ölseydi ona hain diyecektik.
İlk, evet ilk yılları.
Şaşırılmayacak oyunlar kurdu. Masonların isteklerini yerine getirdi. İstediği tayinleri yaptı. sekiz yıl ne zamana kadar devlete sahip çıkacağı, gücü, kadrosunu kuracağı sekiz yıldan sonra Abdülhamid ipleri kopardı bunlarla. Ve dediler tamam, Abdülhamid bize oyun oynadı.
Kavga başladı ondan sonra.
Kavga başladı. E gelelim
Hı hı.
Menderes'e, aynı çizgide iktidara geldi. Aynı çizgi getirdi. Ne oldu? Menderes de bunlara kazığı attı. Ummadığı şekilde. İşte bunları bir başka gün konuşuruz. Ekonomik olsun, iktis- hukuk olsun, ilim çalışmaları olsun.
Demokratik haklar vesaire.
Hepsinde Menderes onlara onları sükûnete, hayale uğrattı. Hmm. Bazı tavizler verdi, okuduğunda kızarsın Menderes'e.
Yani.
Neden bunları anlatıyorum? Günümüzde Tayyip Erdoğan'ın bazı bizi üzen manevralarını anlamak için. Türkiye'yi biz yönetmiyoruz hala. Bunu bilmek için. Neticede Menderes gitti. Bir ekonomik kriz dönemi geldi ve Refah Yolda sandıkları patlatarak büyük şehirleri aldıktan sonra e, ne yaptılar? İlk seçimde biz birinci parti olduk Refah Yol. Ne yapalım? Erbakan ihtilallerle önlenemiyor. Rahmetli kendisi grupta anlattı bunu. Gizli toplantıda. Arkadaşlar dedi. Geçen hafta Toronto'da elli küsür ülkenin Siyonist liderleri toplandı.
Doğru.
Türkiye'yi temsilen de iki isim verdi. Burada vermeyeyim. Efendim onlar katıldılar. Bu toplantıda dediler ki dünya Siyonistleri artık milli görüşe darbe gerekçe yok.
Yani kazana kazana geliyorlar, evet.
Çillerle Mesut geçinemiyor. Hmm. Erken seçim olacak. Erbakan hakkı yenen bir lider. Oyları artıyor. Ne yapalım? O iktidara gelmesinin zeminini hazırlayalım. Hocayı sevdikleri için değil. Çiller'e de bu görevi verildi. Hoca bunu hükümeti kurmadan evvel kendi açıklıyor. Onlar bir plan yaptıysa dedi. Allah da bir plan yaptı. Biz
Refah yola imza atıyoruz.
da tabii Refah Yolu kuruyoruz dedi. Oğuzhan Asiltürk rahmetli yirmi bir kişi kurmayalım biz de dahil içinde. Görüşlerimizi belirttik ama neticede kuruldu. Siyonistlerin hocanın önünü açmadaki niyeti neydi? Hoca ekonomik krizi başaramayacak. Hmm. Böylece ilk seçimde hmm. halk işte Tayyip'e şimdi bu önümüzdeki seçimde bu oyun hazırlanıyor.
İlk seçimde halk bunu sandığa gömer Refah Partisi'ni.
Yani iktidardayken biz bunu başarısız kılalım.
Tabii. Ha, bravo.
Yani bunu planladılar onlar.
Tabii Erbakan Hoca e, maşallah zeki bir insan.
Eyvallah.
Bu oyunu fark etti ve ekonomide havuz sistemini getirerek faizi, hı hı.
Havuz sistemi vesaire.
Şimdi bazıları diyor Tayyip kardeşim neden havuzu kurmadı?
Hı.
Gerek yoktu çünkü Tayyip Bey faizi Türkiye'de ilk defa yüzde beşe düşüren liderdir.
Doğru.
on beş Aralık'a kadar e, faizi düşürdüğün zaman havuza gerek yok. Hocam düşüremedi. Yüzde seksendi bizim dönemde faizler Türkiye'de. Ama havuz sistemiyle faizi ortadan kaldırdı.
Dizginledi kısmı.
Yani kamu iktisadi devlet teşekkür paraları özel bankaya değil devlete yatacak. E, Çaykur gibi zarar eden firmalar özel bankalardan gece yüz bin, yüzde üç yüz, yüzde bin faiz alma hilesini, ihanetini bırakacak.
Kredi almayacak.
Hı hı. Devletten borcunu alacak. Para devlete, para devletten. Ne oldu biliyor musunuz? O dönemde milletvekiliydik. on ayda hazineye, havuza düşen para devlet bütçesinin yüzde sekseni. Bu ne demektir? Devletin bütçesinin yüzde sekseni on banka patronuna gidiyordu, yüzde yirmi millete. Hoca bunu ters çevirdi ve kıyamet koptu faiz mafyasıyla mücadeleyi başlatınca.
Gidiyordu.
E şimdi baktılar eyvah, la hoca e, hani denk bütçe yap.
Planlarımızı bozuyor.
Memura verdi, işçiye verdi, köylüye verdi. İlk seçimde anketler ortada.
Hmm. Tek başına gelebilir.
Tek başına gelebilir, geliyor. Aynı heyet yirmi sekiz Şubat'ta burada açıklamıştım o evet. belgeyi. Aynı heyet on dört Ocak, on dört Şubat olabilir veya on dört, on dört Şubat pardon. Paris'te masonlar, dünya Siyonist liderleri toplandılar. Dediler tutmadı.
Hmm.
Bindiğimiz dalı kesti.
Daha güçleniyor.
Erbakan'ı kendi ellerimizle e, yolunu açtık. Hmm. Ne yapacağız? Onların her ihtilale hazırlıktaki bir şarkıları vardır. E, havlama, hırlama, laiklik elden gidiyor, Atatürkçülük elden gidiyor.
Evet.
İrticayı başlatma kararı aldılar. Ya Erbakan tabanının samimi olduğu, çok taviz vermediği konularda, o konularda bitirtilecek.
Hı hı.
Taban biti, onu bitirecek. Yani İmam Hatipleri Erbakan'a kapatacağız. Kur'an kurslarını Erbakan'a kapatacağız. İrtica savaşını Erbakan'a yaptıracağız. Veyahut da darbeyle götüreceğiz.
Bizler elhamdülillah, o zaman hatıralarım var, burada anlatmak istemiyorum. Allah'a çok şükürler olsun. O irtica, yani yirmi sekiz Şubat kararları Paris'te alındı. Hı hı. Orada yazıyor, partinin kapatılarak siyasi yönden tabanının ümitsiz hale getirilmesi. Paris Anlaşması, Yeni Şafak <clears throat> Gazetesi bunu yayınlamıştı o zamanlar. Biz de kitabın arkasına yazdık. Dolayısıyla Erbakan Hoca'yı irtica propagandalarıyla efendim askerin içindeki paşalar değil maşalarla hı hı. ittifak ederek o büyük sermaye, malum iri sermaye diyorum, iri medyayla birlikte dünyanın hiçbir yerinde böyle bir ihanet yok. Anayasada aykırı yani. Medya patronunun bankası olmaz. Bankası olanın medyası olmaz. Bizde medya kuyumcu dükkanına giren gangsterin elindeki silah gibi. Hmm. Bana şu krediyi vermezsen bütün kasetleri yayınlarım diye şantaj. Neler yaptılar neler. Erbakan Hoca'ya yaptıramadı. Hmm. Musluklarını kesti, reklam musluğunu kesti, promosyon bilmem, kredi musluğunu kesti.
Temiz eller siyaseti var.
Bir lira kredi vermedi bu e, iri alçak satılmış medyaya o zamanlar. Ve böylece yirmi sekiz Şubat'ı kendi aralarında topladılar ve hukuk
Katledilerek.
kullanılarak, bu yirmi sekiz Şubat silahlı darbe değil, tam bir yargı cinayetidir. Partiyi kapatarak hocamızı ve onlarla beraber yasaklı olan bizleri siyaset dışı bırakarak böylece Refah Yol Hükümeti'nin <coughs> güzel çalışmaları önlendi. Milletvekilleri transferleri oldu, bunları o gün gelince anlatırız. Sonunda Özal'ı yeniden biliyorsunuz. Ee, Özal'ı diyorum, Refah Yol'dan sonra ucube bir hükümeti getirdiler ve orada yirmi iki bankayı batırdılar.
Ana sormaya geldi.
Bu C H P sokağa nasıl çıkıyor, nasıl konuşuyor? Nasıl hırsızın danıskası sensin ya. Hmm. Cesur Hırsızlar Partisi diyorum C H P'ye. O günleri ne çabuk unut.
Furkancığım yaz bunu. C H P, Cesur Hırsızlar Partisi.
Gece tabii C H P'nin bu soygunları elli yılın toplamından fazladır. Banka batırmak ne demek Bülent kardeşim? Bir banka değil, el yirmi iki banka nasıl batırtılıyor? İflasını veriyor, devlet iflasını kabul ediyor. Bankadaki vatandaşın parasını kim ödüyor? Devlet ödüyor.
Bu da vatandaşın cebinden çıkıyor.
He, cesur hırsız.
Ya.
Kaç milyar, kaç trilyon bunların hesabını önce verecek. Öyle lafla özür dilemek, helallaşmak olmaz. E bu hükümet zamanının için banka batmadı. Çünkü kanunu değiştirdi. Bir banka batarsa parasını kendi ödeyecek. Devlet kasasından bir lira ödenmeyecek.
Bunu tedbirini alan oldu hırsız yolsuz. Devleti soğana çekilen, tüyü tek çeken, tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyen bu hırsızlar meydanı boş bulmuşlar. Boş. Sonunda AK iktidarı geldi bu şartlar altında.
Evet.
Onu da getiren, onu da getiren
Şimdi ha, aynı aynı ortamlarda yine dış güçlerin bu bağlamda bir e, şeyi mi var hocam?
tabi, tabi, tabi AK Parti'nin önünü de açan dış güç.
Dahili mi var? Konuşalım. Niye? Niye böyle diyorsunuz?
Evet.
Bu önemli bir vurgu ve dikkat çeken dikkat çeken ifadeler e, AK Parti'nin de önünü dış güçler açtı.
Bu yeni olay değil, üç yüz yıllık bir zincir.
Ne demek istiyor Şevki Yılmaz hocamız? Reklamlara gidiyoruz değerli izleyenler.
Ama tabii vatandaşın sorularına gelecek. Yani bu ekonomik kriz nasıl çözülecek?
Eyvallah. Hocam bir sürü, o kadar çok soru var ki. Tabii ki devam edeceğiz.
Bizim de önerilerimiz var.
Devam edeceğiz. Ne tür tavsiyelerde bulunuyorsunuz? Şevki Yılmaz hocamız yine özgün ve çarpıcı her zamanki gibi. Ee, ilk bölümde kendisine şu soruyu sorarak başladık programa. Dedim ki hocam evet bu kadar sıkıntı var ama içeride bizim yaptığımız hatalar da var mı dedim. Buradan başladı hocamız, tarihi bir perspektif çizdi. Geldiğimiz noktada geçmişin acı tecrübelerini ve sıkıntılarını bugün yaşıyoruz dedi. on yılda bir yapılan darbelere atıfla e, ekonominin her zaman hedefte olduğunu e, açıklamalarıyla ifade etti ve ilginç, çok sıra dışı bir şey söyledi. Bu ülkede milli siyaset güdenler e, emperyalistlerin bir bakıma izni ve müsaadesiyle iktidar olabildiler. Amaç şuydu, onları iktidarda bitirmek. Aynı risk ve tehlike AK Parti iktidarları döneminde hep oldu. Geçmişten bugüne gelen süreci özetledi. Erbakan Hoca'ya yapılanlar, Menderes'e yapılanlar merhum ve bugün Özal'a yapılanlar ve bugün de aynı plan söz konusu.
Özal.
Ee, AK Parti iktidarının da önünü bu bağlamda açtılar dedi. Orada kaldık. Herkes dikkatle bu konuşmayı bekliyor hocam.
Tabii mu, muhtar bile olamaz denen e, Tayyip Erdoğan kardeşimiz ne oldu?
Dediler. Doğru.
Türkiye'nin Cumhurbaşkanı oldu.
Cumhurbaşkanı oldu. İlk seçilmiş Cumhurbaşkanı oldu.
Şimdi Amerika e, işte işgal kuvvetleri hı hı. hem Beyrut'ta hem Orta Doğu'da hem Afganistan'da rezil oldu. Çıkmaza girdiler. AK Parti'nin önünü açmanın ana sebeplerinden biri o. Dediler buradan çıkmamız lazım rezil olmadan. İşte barış gücü şu bu. Kim bunda hakemlik olur, abilik yapar? Erbakan Hoca o İslam alemiyle çok iyi diyaloğu olan bir liderdi. Onun talebesi bunu başarır. Ve böylece AK Partisi'ni şartlı desteklediler. Önünü açtılar, yasağı kaldırdılar. Yani Baykal'ın bunda çok büyük emeği var. Hedefleri şuydu. AK Parti ilk seçimde yüzde otuz beş oy alacak. Hı hı. iki yüz elli milletvekili çıkarılacak ve koalisyon kurulacak. Yamukluk yaparsa yıkılacak.
Fakat Avrupa'nın, Amerika'nın bu hesabını Allah Cem Uzan'la bozdu. Cem Uzan yüzde yedi, yüzde sekiz oy alınca bildiğiniz gibi M H P, D Y P ve Anavatan Partisi ana barajı aşamayınca bugün bile yüzde elli oyla alamadığı milletvekilliğini aldı.
Genç Parti'yi kurdu, evet.
Evet. Eli kuvvetlendi. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Ne oldu? İlk tokadı Amerika AK Parti eliyle yedi.
Hmm.
Amerika'nın iki büyük mağlubiyeti var. Biri Kore, biri üç Mart tezkeresi.
bir Mart tezkeresi.
Pardon, bir Mart tezkeresidir.
Ha, anladım.
Ne oldu? Amerika bir yere gelirken parlamentodan izin alın demez. Ben geliyorum, izni sonra alın. Geldi, yerleşti. Doğu bölgelerimizde kiralı yerler tuttular. Hedefi Türkiye üzerinden kardeş Irak'ı işgal etmekti. Elhamdülillah AK Partisi bilerek kendi içinde bölündü. Öyle hissediyorum. C H P'de nasıl olsa tezkere geçecek diye redoyu verdi. Ve böylece tezkere reddedildi. Amerika'ya hayatının ikinci acısını yaşattık. Bu sefer Amerika B planını ortaya koydu dış güçler. Dediler eyvah, evdeki hesap tutmadı bu adamın. Eli güçlü. Anayasa Mahkemesi'ni de, efendim değiştirecek, anayasayı değiştirecek bir çoğunlukla geldi. Bu sefer B planıyla FETÖ ekibini, hmm. FETÖ ilk seçimde desteklemedi. Gelin bürokrasiyi ele geçirin dediler. Ve böylece bürokrasi FETÖ yoluyla zaten güçlüydüler. Hı hı. İyice ele geçirildi ve AK Parti iktidarına iki tuzak kurdular bugünü gelmek için. Kısa kısa geçiyorum. Bir maddi tuzak, öbürü manevi tuzak. Bu o dönemde e, nasıl fark edilemedi bilmiyorum. Yanılmayan bir Allah'tır. E, e, Peygamberler bile yanılırken Cenab-ı Hakk'ın uyarısıyla e, yanlıştan döndüler. Ayet-i kerimeler var. Abese ve tevella gibi. Mescid-i Dırar'ın açılışına giderken hayır dedi, orayı açamazsın. Kafalarına ilk o fitne mescididir Yahudilerin, münafıkların sabote mescidi. Buna benzer. Mevlana'nın güzel sözü var. Hatasız dost arayan dostsuz kalır. Hatasız lider arayan, hatasız efendim e, şeyh arayan şeysiz kalır, lidersiz kalır. Yani birbirimizi yanlışlarımızla evet. seveceğiz ve yanlışları uyaracağız.